Selamünaleyküm sevgili hayır sahibi kardeşlerim. İyilik Zamanı Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak şu an Afrika Çad'dayız. Çad'ın başkenti Encemina'da bir medresedeyiz. Sizlerin bizlere emanet etmiş olduğu Kur'an-ı Kerimleri buradaki kardeşlerimize sizlerin adına hediye edeceğiz inşallah. Allah Azze ve Celle yapmış olduğunuz bu yardımları hem dünyada hem ahirette karşınıza çıkarsın inşallah. Ben sözü fazla uzatmadan hemen Kur'an-ı Kerimlerin dağıtımına geçmek istiyorum inşallah.
نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي
Kıymetli kardeşlerim, sizlerin hediyesi olan Kur'an-ı Kerimleri dağıttık. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Afrika Çad'dan selam ediyoruz. İyilik Zamanı Uluslararası İnsani Yardım Derneği. Allah'a emanet olun.
وتهمي سحائب.